Bodrum Futbol Kulübü ligin 25. haftasında evinde Eyüpspor'u ağırlayacak. Zorlu karşılaşmanın hazırlıklarını sürdüren yeşil-beyazlı ekip taraftarı önünde galibiyet alarak zirve yarışındaki iddiasını sürdürmek istiyor. Ligde hakemlerin hatalı kararlar verdiğini söyleyen Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şunları söyledi.
Var. İnşallah sorumlular, yetkililer en kısa sürede buna bir çözüm bulup birazcık daha takımlarının canını yanmadan adil bir şekilde maç yönetirler ve hak eden kazanır, hak etmeyen mağlup olur.
Trendyol 1. Lig 25. hafta mücadelesinde Bodrum Futbol Kulübü Cumartesi saat 13.30'da ligin güçlü takımlarından Eyüpspor'u konuk edecek. İsmail Altındağ Yalıçiftlik Tesislerinde karşılaşmanın hazırlıklarını sürdüren Bodrum Futbol Kulübü'nde sakatlığı bulunan Erkan maçta forma giyemezken Süleyman'ın ise durumunun maç günü netlik kazanacağı belirtildi. Öte yandan kart cezalı Ahmet Aslan da Eyüpspor karşısında forma giyemeyecek. Ligde play-off hattında 42 puanla 4. sırada bulunan yeşil-beyazlı ekip zorlu rakibi karşısında 3 puan alıp zirve yarışındaki iddiasını sürdürmek istiyor. Geçtiğimiz hafta Çorum Futbol Kulübü maçında verilmeyen iki net penaltı pozisyonuyla ilgili hakem kararlarını değerlendiren Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şu şekilde konuştu.
Ya maçtan sonra da söyledim bugün. Özellikle bu zamanda ligin sonu yaklaşırken hiçbir maçın önüne hakem kararlarının geçmemesi lazım. Ama maalesef enteresan bir şekilde hangi maçı seyrederseniz seyredin veyahut da hangi maçın skoruna bakarsanız bakın, maçtan sonra sadece ve sadece hakem kararları konuşuluyor. Şimdi burada evet hepimiz insanız, hakemlerimiz de hata yapacak. Bunu hep söylüyoruz. Ama bu hataların çok afaki bir şekilde olması sadece bize değil. Hemen hemen her takıma yapılıyor bu. Dolayısıyla da aynı kurallar geçerli. Bu kuralların X şehirde farklı, Y şehirde farklı, C şehirde farklı bir şekilde yorumlanıp sahaya sürülmesi artık hakikaten futbol severlerde bir sıkıntı yaratmaya başladı. Bu hepimizde yaratmaya başladı ama bu sadece, evet biz bu hafta çok büyük bir haksızlığa uğradık. Sadece bize olmuş bir şey değil. Bir hafta önce de rakibimize oldu Sakarya'da. Çorum Futbol Kulübü'ne oldu. Bir hafta bir başka birine, bir hafta bir başka birine. Yani bunun önüne geçemez olduk. Ama bence futbol çok basit. Kuralları var. Bu kuralları doğru bir şekilde uygulamak var ama bu kuralları hakemlerin tercihine göre, isteklerine göre değiştirilmesi Kabul edilir bir şey değil. Maalesef ülkemizde bu olmaya başladı. Bu konudan hakemler adına da çok üzgünüm. Çünkü her hafta onlar konuşuluyor. Ama bu şekilde devam ederlerse de konuşulmaya devam edecekler ki maalesef. Her geçtiğimiz hafta, her maç bitiminde biz evet işte oynadığımız oyunu burada hata yaptık, burada doğru oynadık, burada iyi şeyler yaptık. Geçiş oyununu doğru yaptık, bekleme oyununu iyi yaptık, 3. bölge baskıyı, presi iyi yaptık. Konuşamıyoruz. Yani maalesef ki konuşamıyoruz. Kendi içimizde konuşuyoruz onu sadece. Bir an önce herkesin nasıl ki biz bir maç kaybettiğimizde herkes bizim üzerimize bir tepkiyle geliyor ki çok doğaldır. Futbolda bunlar var ama hakemlerin de artık kendine bir çeki düzen vermesi lazım, hakem camiasının. Çünkü biz birer aynı yolda giden insanlarız. Onlarsız biz, bizsiz onlar olmuyor. Dolayısıyla da doğru bir şekilde gitmemiz lazım ama bu şekildeki gidişat hiç iyi değil. İnşallah bir an önce toparlarlar. Tek dileğim, tek arzum bu. Onların her maç bittikten sonra konuşulmaması şu andaki tek temennim bu hakemler. İnanın bana değerlendiremiyorum. Şimdi ben hakem değilim ama çok uzun yıllardır futbolun içerisindeyim. 18 yaşında profesyonel oldum. Bir 18 senede profesyonel oynadım. Tabii ki hakemler kadar bilgili değilim ama futbol kuralları belli. Her sene bize sezon başında gelip yeni kurallarla alakalı bilgiler veriliyor. Maalesef bize bu bilgiyi veren hakemlerimiz aynı bilgiyi yanlış derece değerlendiriyor. Hadi sahadaki hocalarımız görmedi, amenna olabilir, insanlık hali. Ama VAR'ın başında, televizyonun başında defalarca seyreden hakemlerimiz de görmüyor veyahut da değerlendirmiyor. Ama gidişat hiç iyi değil maalesef. Süper Lig dahil, birincilik ki alt liglere indiğimizde orada görüntü de yok. Neler olabildiğini hayal bile edemiyorum.
Eyüpspor maçını da değerlendiren Taşdemir, bu haftaki maç çok da zor, kadro kalitesi ve oyun gücü olarak ligimizin en iyi takımıyla oynuyoruz. Takım kadrosu ve sahada sergiledikleri oyun bence çok muazzam ki karşılığını da alıyorlar. Ligimizde erken haftalarda bence şampiyon olma ihtimalleri yüksek. Çok artıları var. Gerçekçi olmak lazım. Bizim de kendimize göre bu tarz maçların üstesinden gelebilme özelliğimiz var. O zorluğa göre hazırlanıyoruz. Terimizin son damlasına kadar savaşıp bu maçtan mağlup olmadan ayrılmak istiyoruz. Ötesi bir de galibiyet olursa bizim için çok önemli bir galibiyet olur diye konuştu. Takımın genç yıldızlarından Cenk Şense şu sözleri söyledi.
Bu verilmeyen penaltılar takım olarak çok üzüldük açıkçası. Böyle hatalar yani ligin kaderini belirliyor sonuç olarak. Yani bize denk gelmesi bizi de üzdü açıkçası. Ya yapacak bir şey yok, maçımızı kaybettik. Önümüzdeki maçlara odaklanacağız artık. Umarım önümüzdeki maçlarda galip gelerek güzel bir yere gelmeyi düşünüyoruz, istiyorum. Ligin iyi takımlarından tabii sonuçta belli yani birinciler ligde.
Eksik yanları var tabii. Takım olarak buna çalışıyoruz. Eksik yanlarından vurmaya çalışacağız. <laughs> Taraftarlarımızın önünde elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Maçın sonunda galip taraf biz olacağımızı düşünüyorum.